Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Basit eşitsizlikte aralığın kuvvetini almayı ele alacağız bu videoda. Şimdi bir aralığın tek kuvveti alınırsa, yani 3. 5. kuvveti şeklinde tek kuvveti alınırsa işaretler yön değiştirmez. Olduğu gibi kuvvetini alsak sıkıntı olmaz ki burada birkaç tane örnek vermişiz. Şimdi burada aralıkları incelerken şöyle incelemek lazım. Her iki tarafı artı, her iki tarafı eksi, bir tarafı artı, bir tarafı eksi olacak şekilde. Ki küpünü aldığımızda örneğin tek kuvvetlerden üçünü de küp aldığımızda hiçbir şekilde işaretlerin değişmediğini üçünde de görebiliyoruz. Mesela x 2 ile 5 arasındaysa x'in küpü de 2'nin küpü ile 5'in küpü arasındadır. Yine küçüklük büyüklük dengesi bozulmaz. Negatif olduğunda x eksi 4 ile eksi 1 arasında her tarafın küpünü alalım. Eksi 4'ün küpü eksi 64, eksi 1'in küpü eksi 1 olur. Yine küçük olan küçük, büyük olan büyük tarafta kalır. Eksi 5 ile artı 2 arası olsun. Eksi 5'in küpü eksi 125, 2'nin küpü 8'dir. Yine küçüklük büyüklük dengesi bozulmaz. Özetle başta söylediğimiz gibi küpü aldığımızda herhangi bir şeye dikkat etmek durumunda değiliz. Ama çift kuvvetini aldığımızda ki bu da karesi, dördüncü kuvveti gibi farklı durumlar oluşabilir. Biz kareyi burada ele aldık. Her iki tarafı aralığın iki sınır değeri de pozitifse sıkıntı yok. Mesela x 4 ile 6 arasıysa x'in karesi 4'ün karesi ile 6'nın karesi arası dersin, buradan çözersin. Ama iki sınır değeri negatifse o zaman işaretler yön değiştirir. Neden? Çünkü eksi 5'te eksi 3'ün kareleri eksi 5'in 25, eksi 3'ün burada 9 olduğu için şuraya yanlış yazmışız. Ne olur bu sefer? Küçüklük büyüklük dengesi değişir. Yani artık küçük olanla büyük olan sayıların ne olur? Yerleri değişir. Bir taraf eksi bir taraf artıysa da o zaman şunu yapacağız. Daima ortası burada hep sıfır içerdiğinden dolayı, daha doğrusu arası. Bundan dolayı bir şeyin karesi sıfırdan küçük olamayacağı için karesi sıfır ya da sıfırdan büyüktür diyeceğiz. Üst sınır değerini de burada oluşan sayılardan işaretine bakmaksızın rakamca büyük olanı belirleyecek. Çünkü bunun karesi 16, eksi 4'ün bunun karesi 25'tir. 25'e kadar uzanıyorsak o halde en büyük değeri 25'tir demeliyiz. Ama alt sınır daima 0 küçük eşittir şeklinde olacak. Şimdi 25'in yanına eşittir koyacak mıyız, koymayacak mıyız? Onu kim belirler? 5'in yanında eşitlik ifadesi olmadığından dolayı burada da eşitlik ifadesi olmuyor. Burası biraz karışık, dikkat etmek lazım.
Şimdi hadi gelin bakalım. Burada iki tane ifade vermişiz. Kareleri toplamının aralığını bulacağız. Bu aralıktaki en büyük tam sayı değeri sorulmuş. 2 ile 5'in karelerini alırsak her iki taraf artı iken sıkıntı yoktu. 2'nin karesi 4. X kare, 5'in karesi 25 geliyor. 1 ile 7 arasında 1'in karesi 1. Y'nin karesi y kare, 7'nin karesi 49. Toplayalım. Burası 5. Burası x kare artı y kare. Burası da 60, 74 geliyor değil mi? O halde 74 dahil olduğu için en büyük tam sayı değeri 74'tür diyebiliyoruz. Geldik 2'ye. Burada da x de y küpü toplatmışız. Şimdi y küp ne olur? Burada küpünü aldığımızda eksi 4'ün küpü eksi 64. Y'nin küpü y küp, 2'nin küpü 8. Bakın yine küçüklük büyüklük dengesi bozulmadığı için olduğu gibi yazdım. X de 1 ile 3 arasında. Toplayalım. Burası eksi 63 gelir. Burası x artı y küp gelir. Burası da 11 gelir. En küçük tam sayı değeri eksi 63'ten büyükse eksi 62 olur diyebiliriz. Geldik 3'e. Burada x kare 16'dan küçük demiş. X kare 16'dan küçükken y de eksi 3 ile artı 7 arasında x artı y toplamı sormuş. Şimdi x kare 16'dan küçükse, karesi 16'dan küçükse bu sayının o halde 4'ten küçük olabilir ama eksi 4'ten büyük olmak zorunda. 4 ile eksi 4 arası bir yer olmak zorunda. X kare 16'dan küçük ise y de zaten eksi 3 ile artı 7 arasında. Bize x artı y soruluyor. O halde eksi 7, x artı y, burası da 11 gelir. Eksi 7 ile 11 açık aralığıymış diyebiliriz. Son bir soru daha. Şimdi burada da kareden sayıya geçiş yapacağız. A ve B birer gerçel sayıyken B kare 4 ile 16 arasıysa, yani bunun karesi 4 ile 16 arasıysa eğer kendisi 2 ile 4 arası olabilir. Değil mi? 4, 2'nin karesi 16'da 4'ün karesi ya da eksi 2 ile eksi 4 arasında da olabilir. Eksi 4'ün karesi de 16, eksi 2'nin karesi de 4. Ama o zaman şöyle yazmalıyız değil mi? Eksi 4 ve eksi 2 arasını. Küçükten büyüğe diziyoruz. A eksi B de 0 ile 20 arası. Hemen onu yazsam üstüne. Neden? Çünkü ben A'yı arıyorum. B varken bir de A eksi B varken elimde. Bunları alsam taraf tarafa toplasam zaten B'ler gider. Ben A ile baş başa kalırım. Burada mesela taraf tarafa toplasak 2 gelir. Burada eksi B artı B gider. A. Burada da 24 gelir. Veya şuraya bakalım. Yine 0 ile 20 arasında A eksi B yazsak toplayalım. Artı B eksi B gidiyor. Eksi 4 A burası da 18 olur. Şimdi buradan A kaç farklı değer alır? 3 ile başlar hikaye, 23 ile sona erer. Burada toplamda 1'den 23'e kadar deseydi 23 sayı olurdu. 1 ve 2 olmadığı için 21 tane sayı var. 21 sayı da buradan gelecek demek ki simetrik bir durum var. O halde 21 artı 21'den 42 farklı tam sayı değeri alır diyebiliyoruz. Evet, bu şekilde karşınıza çıkacak olan sorularda işlemleri yaparken dikkat etmeniz gereken yerleri söylemeye çalıştık. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun.